Evet arkadaşlar, şimdi geldik popüler kültüre. Ama günümüzdeki popüler kültürle karıştırmayın. Yani Instagram'dan böyle bir story atmak falan filan değil. Bakalım neymiş peki popüler kültür? Aslında bizim şu anki durumumuzda temeli o dönemlere dayanıyor. Çünkü tüketim alışkanlıklarıyla ilgili. Evet, sanayileşti Avrupa dedik dedik dedik, bunu defalarca söyledik. Kapitalizm var, işte ekonomik olarak değişimler yaşanıyor. Sosyal alanda, kültürel alanda, alanda da e, bazı değişimlere sebebiyet veriyor mu? Evet, veriyor. Nelere değişimlere sebebiyet veriyor? Kalemim nerede? Ha. Sosyal alanda ve kültürel alanda da belirleyici olmuş oluyor bu sanayi devrimindeki yenilikler. İşte sanayinin e, getirmiş olduğu bir kapitalizm e, kültürü alınıp satılan bir ticaret ürünü haline dönüştürmüş oluyor. Yani kültür ticareti yapılmış oluyor. Kapitalizmin aslında özünde daha önceki videolarımızda bahsetmiştim. Sadece size bir mal alıp satması demek değildir. Aynı zamanda görüşünü, inancını ve yaşam tarzını dayatması demektir kapitalizm. Bundan dolayı da kültürel bir, e, nasıl desek, kültürel bir baskı uyguluyor. Yani aslında bu tam olarak bir baskı değil ama e, insanların gönüllü e, asimila olması, gönüllü bir şekilde asimilasyona uğraması burada. Basın yayın araçlarına sahip mi? Evet, sahip. Çünkü e, Osmanlı içerisindeki bazı işte reklam e, şeyleri, ürünler, e, satılacak olan ürünlerin e, reklam afişleri gibi. Mesela ilk aklıma ne geldi şu anda benim? Bir dikiş makinesi. Osmanlı ülkesinde dikiş makinesi ilk geldiğinde bir afiş yaptırdığını düşünün. İşte e, burada işte kendiyle ilgili bir ürünü tanıtıyor ama sana ona ihtiyacın olduğunu düşündürtüyor. Evet, var mıydı? Belki vardı ama olmayabilirdi. Yani insanlar ellerinde de dikebiliyordu. Bu örnek sadece. Evet, bir dikiş makinesine ihtiyaç vardır ama sana bir şeye ihtiyacın olduğunu hissevermesi mesele. Yani bir tane tişörtün varsa ikincisini, o zamanlar tabii tişört değil de ne desek, e, gömlek vardı, fesin vardı. Bir tane varsa bir tane daha neden olmasın gibi. Basın yayın araçlarına sahip oldukları için de halka doğrudan ulaşabiliyorlar. E, sanayi devrimi sonrası evet e, bunlar ortaya çıkıyor, popüler kültür dediğimiz şey. Popüler kültür ne peki? Neymiş? Şöyleymiş. E, belli bir dönem içinde geçerli, hızlı üretilen, hızlı tüketilen kültürel öğelerin bütününe popüler kültür denir. Şöyle diyelim mi? Bir şarkıcı çıktı, bir şarkısı var. İşte çok popüler oldu, sonra geçti gitti gibi. Yani her dönem bir şarkı parlar, bir insan bir şarkıcı parlar, sonra geçer gider. O anda popüler olur ama sonra unutulur gibi düşünebiliriz bunu. Yani belli bir dönem içerisinde hakim. doksanlar müziği mesela o dönemlere ait gibi. <laughs> Popüler kültürün ortaya çıktığı, çıkardığı endüstri, kültür endüstrisi kendi ürününün ihtiyaç haline getirerek topluma dayatmış oluyor. Yani Az önce söylediğim şeyler işte. Hani ihtiyacın yok ama ihtiyacın varmış hissi veriyor sana. En belirgin özelliği ne? İşte toplumları etkisi altına alıyor. Neden? En önemli sebep basın yayın araçlarına sahip olması burada. En önemli sebebi. Bakın şunu. Kendi sınırları içerisinde insanlara özgürlük sunuyor. Sana çok fazla ürün veriyorum ya da senin istediğin ürünleri sana getiriyorum ve uygun fiyata getiriyorum. Çok fazla ürün seçeneği sunuyorum. Kendini özgür hissediyor musun? Evet, kendini özgür hissediyorsun. Neden? Bir tane değil de senin kaç tane kalemin oluyor? İşte dört beş tane kalemin oluyor. Neden? Sen bunları alabiliyorsun. Özgürsün. İstediğin kadar kaleme ulaşabilir misin? Evet, ulaşabilirsin. Ama senin bunlara ihtiyacın var mı? Yok. Ama aslında özgür değilsin çünkü sana bunu aldırtıyor. İstemeni sağlıyor. Görünüşte özgürlük vaat ediyor ama aslında bu bir e, tüketim bağımlısı olmak demektir arkadaşlar. Ve çıkmaza sokmak insanları. Popüler kültürde tek düşünce ve davranış oluşturmak isteniyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Toplumu kolaylıkla yönetebilmek demektir. Herkes bu kalemi isterse, hep kalemden gidiyorum ama şu anda aklıma bir şey gelmedi. Herkes bu kalemi isterse e, herkesi bu tarafa çekebilirsiniz. Ama başka birileri de işte silgi isterse onu da silgiye çekebilirsiniz gibi. Yani tek tip olursa daha kolay yönlendirilir. Askeriyelerde falan da biliyorsunuz tek tiptir. Neden? Çünkü bir başkası bir başkasının eee, istediğine karışmasın diye. Herkes tek bir şey ister ve daha kolay yönlendirilir tek tip insanlar. Eee, biliyorsunuz modern çağla beraber işte eee, belli saatlerde çalışmalar başladı. İnsanlar gün boyu değil belli saatler aralığında çalışıyordu. E bunlardan dolayı da ne olmuş oluyor? Boş vakit dediğimiz bir zaman oluyor arkadaşlar. Bu boş vakitleri de işte kapitalizm nasıl değerlendirir? Ee, evinde işte var olan bir eşyasına bir tane daha eklemesi. Çünkü evde daha fazla zaman geçirmiş oluyorsunuz. Ya da evde zaman geçirmek istemiyorsa dışarıda bir mekanda bir yerde oturacak zaman geçirmesi. Yani sizin boş vaktinizi alıp onu paraya çevirir kapitalizm. Buranın aslında komple özeti budur. Tek tip birey yaratmaya çalıştığını bilin. Ee, sadece maddi olan değil, zamanı da tükettiğini bilin. Boş vaktinizi e, kar ve maliyet olarak hesapladığını ve kapitalizm bunu almak için çabaladığını bilin. Ee, ve reklamlardan bahsettik. Şimdi insanlar gündelik yaşamda birçok şeyi işte görüyorlar. E, reklamda, sinemada, şurada, burada, afişte, e, birçok yerde gördüğünüz için siz orada işte popüler e, kişileri görürseniz, mesela bir futbolcu görürseniz ya da bir sinema artisti görürseniz, o size işte bu kalem daha iyidir derse daha cazip hale gelir, daha çok dikkatinizi çeker. İşte popüler kültür, daha doğrusu kapitalizm bunu kullanır ve bunu kâra geçirmeye başlar. Yani bunu paraya çevirmeye başlar arkadaşlar. Evet, e, herhalde konumuz burada bitti. Bakalım. Evet, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.